Yüzü şu an biraz patladı. Sadece onunla dört K çek. Ay güzel dediğime bakmayın zaten.
Selamünaleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Huawei Mate kırk Pro nedir arkadaş bu ısınma sorunu? Biz bunları artık aştığımızı düşünüyorduk. Fakat gördük ki <laughs> kanalda herhalde bizim kanalı takip eden bazı dostlarımız bunu çok fazla kafaya takmış vaziyetteler. Evet, biz de çok fazla takmıştık. Ama kendi adıma konuşayım. Bu takıntım yavaş yavaş yok olmaya başladı. Yani on dakika, on dakika olayını artık ben kabullenmeye başladım. Neden kabullenmeye başladım? Onu da ilerleyen kısımlarda anlatacağız. Bu videoda olmayabilir ama. Şimdi birincisi şöyle bir durum var. Bakın, bu bir amiral gemisi bir cihaz. Yani bir prestij cihazı ve Mate serisi Huawei'nin ürettiği en kaliteli model. Bunu vurguluyorum. Neden vurguluyorum? Böyle bir modelde adam tutup on dakikalık bir e, sınırlama koyuyorsa bunun bir sebebi vardır. Bakın, düz mantık yapıyorum. Hiçbir teste gerek yok. dört K'da fazla ısınması. Şu açıdan on dakika koyar bunu. Hani bunu neden sekiz dakika, neden yirmi dakika diye koymamış. Altın oran bulmuş olabilirler. Bu dört K video çekmeye başladığı an ortamına göre on beş dakika da çekebilir, yirmi dakika da çekebilir, otuz dakika da çekebilir, beş dakika da çekebilir. Ve bu ısınacak ve otomatik olarak video kaydı durdurulacak. Amiral gemisi bir cihaza yoksa on dakika koyup da hani e, prestiji yerle bir etmenin bir anlamı yok. Mate serisi bir cihaz yapıyoruz. Bugün amiral gemisi, gerçi burada amiral gemisi yok ama şu cihazlar amiral gemisi, yani bu iki cihaz. Bunlar bir saat, bir buçuk saat, iki saat dört K video kaydı hiçbir şekilde durmadan giderken şu cihaz on dakika koyuyorsa bunun bir sebebi vardır. Birincisi bu. Çünkü bile bile kendine gol atmaz Huawei firması ki Mate serisinde bunu hiç yapmaz. on dakika konmuşsa muhakkak ki bunun sebebi ısınmadır arkadaş. Bu kadar düz mantıkla bakmak lazım. Dolayısıyla teste bile gerek yoktu aslında. Yani biz sonuçta bunun testini yapmadık. Biz bu telefonu incelerken durumu fark ettik ve hani e, bunu anlattık. Sonuçta zaten bu kanalda böyle birçok birçok e, böyle garip grup şeyler yakalanıyor telefonlarda. Anlatıyoruz biz de. Yani önümüze ne çıkarsa onu anlatıyoruz.
Bizim e, hususi araştırdığımız durumlar değil bunlar. İnsanlar da şaşırıyor. Nasıl olur falan filan diyorlar. Bende yok, sende nasıl var? Dostlar, birincisi e, bizim yaptığımız ortamla sizin yaptığınız şartların aynı olması lazım ki bizde olan sorunlar sizde de olsun. Hani ben bir test yaparken belli ayarlarda yaparken siz orada farklı ayarlarda aynı testi yaparsanız tabii ki sonuçlar farklı çıkacaktır. Videonun başında dediğim gibi artık ben bunu problem olarak görmüyorum. Aslında bunu yakalamanız gerekiyordu sizlerin de ama daha henüz yakalanmamış anladığım kadarıyla. Biz kanalda bunun e, fazla ısındığını anlattık. Tabii seksen üç dereceleri, seksen iki dereceleri gördüğünü söyledik. Burada bir yanlış anlaşılma var. Bazı dostlarımız herhalde durumu yanlış anlamış. Telefonun iç sıcaklığı seksen üç dereceyi görüyordu. Yani dışarıda hissedilen sıcaklık değil bu. Dışarıda zaten öyle bir sıcaklık hissedilemez. seksen üç derecelik <laughs> bir telefonu elinizde tutamazsınız mantıksal olarak. Yani bu bir kere yanlış bir anlatım olmuş. Tam olayı bilemiyorum ama sonuçta bizim videolarımız halen duruyor. Hiçbir videoyu çekmedik. Çekilecek bir durum yok çünkü. Kaldırılacak da bir durum yok. Telefon içindeki sıcaklığı ölçen Antutu programı ile ölçtüğümüz bir sıcaklık derecesidir. Yani işlemcinin yükseldiği sıcaklık derecesidir. İşlemciler, bilgisayardaki işlemcilere de dikkat ederseniz açın bir bilgisayar işlemcisini, sıcaklık derecelerine bakın, anlık olarak sürekli yükselir. seksen üç olur, doksan olur, otuza düşer, kırka çıkar, otuz olur, doksan olur, otuz olur, altmış olur, elli olur. Böyle gider işlemci sıcaklıkları. Telefonlarda da bu durum böyledir. İşlemci zorlandıkça anlık olarak sıcaklık yükselir. Peki işlemci sürekli zorlanırsa ne olur? Sürekli zorlanırsa sürekli sıcak çalışır. Sürekli sıcak çalışan bir işlemci. Bir de üstüne kamera çalışıyor, kamera sensörleri çalışıyor. Bir de o gelirse iki tane sıcaklık faktörü var. Cihaz ısınır. Bunun kaçarı yok. Tabii bu cihaz çok ısınıyor. Bunlar o kadar ısınmıyor. Dışarıdan olan ölçüm, bunu ben kanalda birçok kez anlattım. Uzun zamandır böyle bir soru gelmiyor bize. Hocam neden dıştan ölçmüyorsun sorusu çok geliyordu ilk başlarda. Bunu hep anlattık anlattık. Yani dıştan olan ölçüm, evet elimizde bir ölçüm hissedilebilir ama bu telefonun yapısına göre hissetme durumu çok farklı olabilir. Bu telefon plastik bir kasaya sahip olsaydı bu hissedeceğimiz sıcaklık daha az olacaktı. Metal bir kasa olduğu için hissedeceğimiz sıcaklık tabii ki çok fazla olacaktır. Telefon içerideki sıcaklığını belirten bir şey kesinlikle değil. O yüzden biz halen iç sıcaklığı ölçerek testlere devam ediyoruz. Bunu ilk videoda da anlattık. Telefonun ısınan yeri burası değil, burası değil. Ekran zaten daha az ısınıyor yani. Telefonun ısınan kısmı bakın burası. Bir daha anlatıyoruz. İlk videoda da anlatmıştık. Buralar dehşet ısınıyor. Şurası inanılmaz ısınıyor. Çünkü burası metal olduğu için burada işlemciler buraya yığılmış vaziyette. Bir de kamera sensörleri burada. İşlemciler de burada.
Dolayısıyla burası zaten çok ısınıyor. Metal kasa olduğu için de şu kısım inanılmaz ısınıyor. Yani acayip ısınıyor. Bunu anlatamam. Yaşamanız gerekir, dokunmanız gerekir. Ancak öyle hissedebilirsiniz durumu. Bizim kanalı izleyip de sağda solda konuşan dostlarımız varsa onların da iç sıcaklıktan bahsettiğini düşünüyorum. Çünkü bizim bu kadar iç sıcaklığı gösterip de telefonun kendisi seksen üç derece oluyor demenin de bir anlamı yok. Eğer öyle denildiyse gerçekten burada tamamıyla bizim kanalı izleyip yanlış anlayan dostlarımız var diyebiliriz. Böyle şeyler çok oluyor. Benim videolarımı genelde hep böyle ileri sardırarak izliyorlar. İleri sardırdığınız için birçok şeyi atlıyorsunuz. Ama telefon çok ısınıyor tabii. Bu hiçbir şekilde tartışmasız bir gerçek. Ee, bu şu telefonla çekim yaptığınız ortam. Bakın şu an ben ev ortamındayım. Benim evim Allah'a çok şükür sıcak bir ev, soğuk bir evde değilim. Bu ortamda biraz sonra test yapacağız. Şu gördüğünüz üç cihaz ve bu cihaz dördüncü cihazımız Samsung Note yirmi, e, Snapdragon işlemcili, Snapdragon demiyorum, Snapdragon işlemcili, e, Realme yedi Pro ve iPhone on bir Pro Max. dört telefonla da dört K otuz F P S, bakın altmış F P S de değil, otuz F P S, yani altmış F P S'e falan es geçtim, onu zorlamaya gerek bile yok. otuz F P S'te test yapacağım. Bakın durum ne hale gelecek. Şimdi teste başlayalım, sonra devam edelim.
Evet dostlar, testi gördünüz. Telefon acayip ısınıyor. Yani on dakikayı bile Bitiremedi dikkat ettiyseniz. Onun sebebi şu olabilir. Hani kafadan söyleyeyim. Hani telefonu açtık. Şu şekilde açtık. Kamerayı da açtık. Böyle açtık. E, selfie çubuğuna koyduk. O sırada böyle açıktı. İşte ayar yaptık. Onu yaptık. Diğer cihazlarla da ayar yaptık. Dolayısıyla sürekli böyle açık olduğu için hani ekranından dolayı biraz ısınmıştır kayda başlamadan önce. Ondan sonra da kayda başladık. Ama bu bir mazeret değil. Tabii ki sonuçta diğer cihazlarla da aynı şeyi yaptık. Telefon on dakikayı gördüğünüz gibi Bitiremedi. Dolduramadı. sekizinci dakikada knockout oldu. Ondan sonra ikinci videoyu zaten dikkat ettiyseniz hemen peşinden açamıyorsunuz. Diğer cihazlar kayda devam ederken on üçüncü dakikada yeniden kayda girdik. O da iki üç dakika daha devam etti. Tam hatırlamıyorum. iki üç ya da dört dakikadır. O kadar maksimum.
Gene attı. Hatta o kadar sıcak oldu ki bir ara şey yazdı ekranda. Hani dört K'ya devam edemiyorum, bin seksen p'ye geçeceğim. Siz o durumu orada fark etmeseniz belki de dört K video kaydı yaptığınızı düşüneceksiniz. Eve geleceksiniz, bir bakacaksınız ki bin seksen p'ye geçmiş. Yani oradaki o uyarıyı görmeseniz olay bitti. Yani dört K'lık videonuz çöp olmuş olacak. Duruma göre olmuş olacak. Ee, başka ne yaşadık video sırasında? Ee, derece. Yani en son seksen iki dereceye kadar gördük. seksen üçe kadar gördük. Eğer peş peşe on dakika bitti, yeniden dört K'ya başladık, on dakika devam ettik, bir daha başladık, bir daha başladık. Böyle sürekli döngü devam ederse zaten on dakika koymanın bir anlamı yok bu durumda. Yani Huawei neden on dakika koymuş ki? Yani kayıt on dakikada bir duracak ise ve ben sürekli bastığım zaman kayda devam edecek ise hiç durmadan neden on dakikalık bir sınır koymuş olsun? Yani böyle bir saçma bir şey olamaz. Eğer her on dakikada bir devam edecekse zaten on dakikalık bir sınır koymanın anlamı yoktu. Demek ki on dakikada bir soğut telefonu, ondan sonra devam et demek istemiş firma. Zaten videoda hiçbir şekilde devam edemediğimizi de görmüş olduk. Kaldı ki bakın şu telefonla yazın plajda bir video çekmeye çalışsanız telefon sıcak, e, kumsaldaki kum kadar ısınır. Belki daha da fazla ısınır. Çünkü zaten güneş telefonlara vurduğu an acayip ısınıyor telefonlar. Gerçekten inanılmaz ısınıyor. Bir de video kaydı yapmaya başlarsanız aman Allah'ım, bu telefon değil on dakika, dört K'da beş dakikayı bile görmeyebilir. Yani ne yapacaksınız? Full H D ile video kaydı yapacaksınız. Ama önümüz kış. Kışın dışarıda bununla video on dakikada bir e, hafiften soğutsanız bile devam edebilirsiniz. Çünkü gerçekten soğuk havalarda çok fazla ısınmayacaktır diye düşünüyorum. Öyle olması gerekir. Ama işte gördüğünüz ev ortamında aynı şartlardaydı. Ki yani burada Realme yedi Pro var ya, orta segment bir cihaz. Hadi bunlar amiral gemisi cihazlar. Bu da amiral gemisi bir cihaz. Orta segment bir cihaz ya. otuz dakikayı devirdi bunlar. Çıktığı sıcaklık da altmış derecelerdeydi. İç sıcaklık. Snapdragon'lu Note yirmi Ultra elli iki derece, elli üç dereceleri gördü. Ee, iPhone on bir Pro Max'te dereceyi göremiyoruz. Ne yazık ki izin vermiyor bu telefon bu tip şeylere. Yani diyeceğim o ki otuz dakika gördüğü orta segment kaldı ki bir saati bile görürdü. Yani bir saati de geçerdi yani. Çıkacağı derecede maksimum altmış üç, herhalde altmış beş olabilirdi diye düşünüyorum bu ortamda. Aynı şartlarda yaptık bakın bununla da bu testi. Bu telefon bunlara göre sınıfta kaldı. Ama her şeye rağmen bakın her şeye rağmen ben bunu kabul ettim. Biz bu telefonu kendi cebimizden paramızla aldık. İstediğimiz gibi konuşabiliriz.
Biz bir şey gördüğümüz zaman, bir hata gördüğümüz zaman evet onunla alakalı konuşuyoruz. Çünkü ben bir müşteriyim. Ben bir şey satın alacağım. Para veriyorsam ben bunu irdelerim arkadaş. Bunun lamıcımı yok. Neden bu böyle diye sorarım. İnciğine cinciğine de girerim. Bir hata yakalamışsam girerim. Üstünden yüzeysel geçip gitmem. Çünkü ben buna para veriyorum arkadaş. Para veriyorum. Para veriyorsam karşılığını da beklerim. Ya da bana çok iyi bir sebep açıklamaları lazım. O ilk videomuzda bizim vardı. Yurt dışında da bu sorunu yaşayan bir kişi Huawei'ye mail atıyor. Huawei de cevap veriyor. Evet, on dakikada sınırlamayı koyduk. Çünkü telefon çok ısınabiliyor. O yüzden güvenlik için on dakika sınırlaması koyduk. E peki on dakikayı da görmeden kapandığı oluyor. Evet, o da olabilir. Telefon çok ısınırsa on dakikayı da görmeyebilir. Otomatik olarak kapanabilir diyor adamlar. Yani bilerek yapılmış. Ama neden bilerek yapıldığını da açıklasalarmış güzel olurmuş. Bunu bizim böyle araştırarak bulmamıza gerek yoktu. Çok da araştırmadım gerçi. Hemen basit bir şekilde tahmin ettim. Oradan bulduk. İyi yanlarını da anlatıyoruz. Kötü yanlarını da anlatıyoruz. İlla kötü yanlarını alıp bu adam bunu çok kötülüyor demenin de bir anlamı yok. Umarım yardımcı bir içerik olmuştur. Ben sizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.
Sadece onunla dört K çekmiş.
O da ne? Süvari mi? Aa, bu hiçbir şey. Korkmaya gerek yok.
Hani güzel dediğime bakmayın zaten.
Kafanda bir hendek yapacağım.